Hepiniz tekrardan yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz dostlar. Bu videoda buradaki oyuncakçı kapışması etkinliğini nasıl en kolay ve hızlı bir şekilde bitirebilirsiniz, sizlere en kolay taktiğini göstereceğim dostlar. Şu anda başlangıçta 2150 puandaymışız. Yani şöyle bir 15.000 puanı ya sıfırdan başladık gibi farz edin siz, zaten 2150 puanla 2-3 saldırıda kasılıyor çok rahat bir şekilde. Yani buradaki kalan puanları sizlerle beraber videoda nasıl hızlı bir şekilde fullleyebilirsiniz bunu göstereceğim. Bu arada uzun zaman sonra da tablette video çekiyorum. Bir denemek istedim tekrardan. Bir de saldırıyla pardon. Bir de bilgisayarda daha da yavaş saldırı yaptığım için, yani mouse'la zor olduğu için tabletten bir tekrardan dönmek istedim. Buradaki yorumlarınızı da bekliyorum tabii ki. Daha iyi olmuş, daha kötü olmuş gibisinden. Tablette şöyle bir sıkıntı var. Ekran kare olduğu için yani sağda solda bayağı bir büyük siyahlıklar oluyor. Ben de o siyahlıkları kapatmak için ana ekran kaydını sola çekiyorum. Sağdaki tüm siyah boşluğa da böyle resim koyuyorum, işte in love yazılı. Böyle sarımsı bir tane resim vardı, onu koyuyorum. Ondan bayağı bir siyahlık olduğundan tabletin kötü tarafı bu. Ama bilgisayarda tam ekran yani, bir de ekran kalitesi daha güzel. Ondan daha güzel. Ama saldırı yaparken de dediğim gibi tabii ki tercihim tablet oluyor. Her neyse işte bu videoda bu etkinliği sizlerle beraber fullleyeceğiz. Burada madalya vesaire varmış. Bunları da gelmişken toplayalım. Ordumuz Cookie ordusu. Bu arada şunu söyleyeyim. Büyülerde yıldırım alırsanız daha güzel oluyor. Ben az önce etkinliği fullleme videosu çektim ancak oyunun sesi bayağı bir gelmiş. Bu sefer farklı hesabımda fullleyeceğim. Bir yandan da işime geldi. Az önceki hesapta da fulllemiş oldum yani. Bir işte bitmiş oldu yani, bir hesaplardan çıkmış oldu. Ama şunu deneyimledim, görünmezlik büyüsü iş yapmıyor. Böyle Pekka'yı yürütürüm vesaire dedim ama yıldırım alırsanız daha da çok iş yapar. Zaten bu görünmezlikleri harcayıp hızlı bir şekilde yıldırıma geçeceğim ben de. Ordumuz dediğim gibi bu şekilde. Oyunun sesini ben tekrardan kontrol edeyim, tamamdır. Zaten hero'larla falan bir yıldızı çok rahat alıyorsunuz. Kupada düşmezsiniz yani, onu da söyleyeyim. Hızlı bir şekilde isterseniz başlayalım. Şu anda 2150 puandayız ve saate bakacak olursak saatimizde tam olarak 8 diyelim. Yani 8'i 3 geçiyormuş. Şimdi başlıyoruz. Bakalım kaç geçe falan fullleyeceğiz. Eğitim iksirini basmış mıyım? Hayır, 2 dakikası kalmış. Tekrardan bir eğitim iksiri kullanalım ve saldırılara hızlı bir şekilde başlayalım abicim. Şimdi bu arada şu taktiği de söyleyeyim. Bu madalyaların merkezde olduğu düzenlere fazla saldırmayın. Mesela kartal topunu almak zor abicim. Hero'larla vesaire. Ondan buraya geçtim. Burada iksir deposu falan dışarıdaymış. Bir de ordu kampı var. Tamamdır, buraya dalabiliriz. Bakın şuraya 3-5 pekka atayım. Hatta direkt kralı atıp özelliğini kullanayım. Oradaki madalyaları aldık. Buradan da şöyle birkaç pekka atalım. Şu kraliçenin dev okunu atalım abicim. Gayet güzel. Hatta gel şuradan da 3 pekka at. Şampiyonun özelliğini bas. Direkt oradan şampiyonu vesaire kullandım. Görüyorsunuz. Zaten kraliçe gelip o depoyu da indirecektir. Buradaki tüm madalyaları da almış olacağız zaten.
Yıldız almak isterseniz tekrardan söylüyorum. Yani etrafı falan 3-5 pekka atsanız bu şekilde zaten çok rahat yıldızı tamamlıyorsunuz. Bilginiz olsun. Aynen bir yıldız almış olduk. Çıkışımızı verebiliriz. Bu arada hero'ları öldürtmemeye çalışın. Bayağı da bir hero'muz iş yaptığı için ondan hero'ları kullanırız yani. Fazla öldürtmemeye çalışın. Genelde hayatta kalsın hero'lar. Bu taktiği de söylemiş olayım. Şimdi şuradaki 150 madalyayı alalım. Buradakileri pekkalarla alırız. Buradakileri de hero'larla alırsak zaten çok rahat buradaki madalyaları da temizleriz. Abi zaten baksana bütün hero'ların özelliğine basıyorum. Köyde hiçbir şey kalmıyor. Koruyucunun özelliğini kullanalım. <laughs> Oradaki şeyleri de almışız. Adı nedir? Madalyaları da almışız. O zaman çıkışı verelim. Arada bir eksi yiyeceğim. Arada bir yıldız alacağım. Kupayı dengelemek için. Bunu da söylemiş olayım. Benim taktiğim bu şekilde. Şu görünmezlikleri de bir harcayalım. Görünmezlik yerine yıldırım alırsak çok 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 daha güzel olur. Şimdi hem şeylerin dışarıda, madalyaların dışarıda olduğu hem de ganimeti iyi olan bir köy geldi. Ondan burayı kaçırmak istemiyorum. Öncelikle şu ganimetleri bir sömürelim. Tamamdır. Buraya hero'larla giriş yaparız. Gerçi duvarları açtılar hazır. O zaman bakın şuraları bir görünmez yapayım. Direkt okçu kulesine tek atsınlar. Oradaki madalyaları o şekilde temizleyelim. Her şeye tek attığı için bu cookie'ler gerçekten iyi iş yapıyor. Bak mesela gidecek duvara tek atacak. Bu asker belediye bile tek atıyor yani bilginiz olsun. Ondan etkinliği fullemek için de baya bir rahat oluyor. Şuradan da bütün hero'ları atsak oradaki şeyleri harcamış oluyoruz, görüyorsunuz. Şu görünmezlikleri de bir harcamak istiyorum. Çünkü yıldırımın da iş yaptığını göstermek istiyorum sizlere. Oradaki iksir toplayıcısını da almış olduk ve bir yıldızı da aldık. Tüm madalyaları da aldık. Çıkışımızı verelim. Bir yandan da ganimet kasmış oluyoruz. Gerçekten bayağı bir güçlü asker. Ganimet kasarken bile bu askeri kullanabilirsiniz. Eğitim süresi de bayağı bir kısa. Bakın 42 saniyede. Mesela Sinsi Goblin'in eğitim süresi kaç saniyeymiş bir bakacağım. Eğitim süresi Sinsi Goblin 3 saniye. Ay 3 saniye ne pardon. 15 saniye. Yani bu askerde Sinsi Goblin 3 katı hızda eğitiliyor. Ama bakın tüm ordunun çıkması yani 2-3 dakikanı falan alıyor. Fazla değil. Eğitim süresi de kısa olduğu için etkinliği hızlı bir şekilde fullleyebiliyorsunuz. Yani bunu da söylemek istedim. Evet, madalyanın dışarıda olduğu bir düzen daha. Şuraya bir kralı atalım. Bak şuradan da kraliçeyi attık. Şampiyon attık. 3-5 Pekka. Koruyucunun özelliğine bas. Şu kralı bari öldürtmeyelim. Görünmezliklerle hayatta tutalım. Şuraya birkaç Pekka daha atalım. Yıldız almak maksat. Amacımız burada. Şu anlık bir yıldız alacağım kupayı dengelemek için. Baksanıza abi çok hızlı bir yıldız alıyoruz ya. Harbiden asker acayip güçlü. Şuradan hızlı bir şekilde de devam edelim abicim saldırı yapmaya.
Madalyalar dışarıda mı? Evet dışarıda bak. Şuralara 3-5 Pekka'yı atın. Tamam mı? Şuralarda bir tane at abicim. Oo, yaylı tuzak vesaire çıktı. Sonra hero'ları da burada kalan madalyaya doğru göndereceğim. Başka taktik yok zaten. Bir iki Pekka daha atalım. Gayet güzel. Ondan sonra da koruyucunun özelliğine de basacağım. Bir tık daha beklemekteyim. Tamam, şimdi bastım koruyucunun özelliğine. Gayet iyi. Arada da bir klan kalesini kullanabilirsiniz. Mesela şurada yıldız almak için ben klan kalesini kullanacağım. Buraya elektro indirip bir tane de görünmezlik atayım. Şu hero'larımı da görünmez yapmak istiyorum. Maksat yıldız alalım ve çıkışımızı verebiliriz. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Bakın şurada bir tane laboratuvarda varmış 150 madalya. Püskürtücüleri de devokla alırsam bu köyü hızlı bir şekilde hallederiz. Attım abicim, aynen. Bitti bütün madalyalar. Çıkışımı verdim hızlı bir şekilde. Gayet güzel. Bu arada kralı vesaire kaybetmişiz. Dediğim gibi fazla hero'larınızı öldürtmeyin, yoksa bekliyorsunuz 3-5 dakika. Şöyle isteğimizi yenileyelim. Bakın şimdiden 4850 puan olmuşuz. Yani 3'te birini tamamlamışız etkinliğin. Hızlı bir şekilde vakit kaybetmeden devam edelim. Burada madalyalar dışarıda mı? Vallahi dışarıda, evet dışarıdaymış, dışarıdaymış, sıkıntı yok. Devok'u şöyle atsam püskürtücü iner. Topu da alırım dedim. Aynen, çok da güzel yapmışız. Şuradan bir iki Pekka atalım. Şuraya bir görünmezlik. Şuraya bir görünmezlik. Pekka nereye gidiyorsun abicim? Git şu topa da indir hadi, tek at da. Bak iskeletlere gidiyor. Allah'ım ya. <laughs> Allah beni deli edecek bu askerler. Gene iskelete gitmezsin değil mi? Tamamdır, madalyaları aldık. Çıkışı verelim. Bir iki saldırıda daha eksiğim. Ondan sonra kupayı dengelemek için zaten yıldız alırız diye söyleyebilirim. Bir sonraki büyüleri zaten yıldırım basacaktık. Gayet güzel. Burada dışarıda mı? Aynen dışarıda abi, müthiş ya. Ganimeti de müthiş. Şu depoları da tek atıyor. Abi askere baksana, her şeye tek atıyor. Belediyeye bile. Harbiden çok güzel bir asker ya. Ama şöyle bir dezavantajı var. Kötü bir tarafı var. Canı çok az. Yani 3-5 hasar yiyor, direkt ölüyor. Ki normal, bu da askere dengelemeleri lazım. Hem tek atıp hem de golem gibi isabet puanı olamaz tabi. Öyle işte canını bayağı bir azaltaraktan bu askeri de o şekilde yapmışlar. Şuradan da hero'ların hepsini atayım. Belki bir yıldız alırız. Bakarsınız belediye iner. Oradan da bir yıldızı cukkalamış oluruz. Güzel bir şekilde. Şuraya bir görünmezlik atsam belediye gider misiniz? Bir tık zor ama deneriz ya. Ne olacak? Denemekten zarar gelmez. Belki şampiyon indirir belediyeyi. Bir görünmezlik daha atacağım. Hadi abicim şampiyon, çok az vuruyorsun. Haydi haydi haydi. Haydi bir vuruş daha. Tamam, son anda aldık vallahi. Hero'ları da öldürttük ama yapacak bir şey yok. Devam. Haydi. Şuradan Pekka'ları tekrardan basıyorum. Güzel bir şekilde yıldırımları da basalım.
Evet dostlar, devam ediyoruz. Bu arada videoyu bir kestim. Ben etkinliği bayağı bir ilerlettim. Bundan sonrasını sizlerle beraber yapacağız. Çok da fazla sıkmak istemedim. Zaten aynı taktikle kastım. Şöyle göstereyim. Aynı ordu yani, ya hero'larla ya da işte askerlerle vesaire. Aynı taktikle bu şekilde kastım. Ve 12.000 puana geldik. An itibariyle de saate bir bakalım. Saatte 20'yi 22 geçiyor. Yani bir 20 dakikada falan. Ya 30 geçe falan fulllemiş oluruz gibime geliyor. Bayağı kısa bir sürede fullledik yani. Başlangıçta işte 20'yi 3 geçiyordu saat. 8'e 3 geçiyordu. 20 dakika olmuş yani görüyorsunuz ve fullenmek üzere. İsterseniz tam gaz bir şekilde devam edelim şöyle kasmaya. Dışarıda olan madalyaları bir köy lazım. Nerede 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 nerede? Abicim hadi üçüncü şeyi göremiyorum. İkisi şurada da. Ha, üçüncü de oradaymış zaten. Pardon. İksir toplayıcısını görmemiştim. Şöyle at abicim bütün hero'ları. Bir iki pekka at. Tamamdır. Şöyle koruyucunun üzerine bastım da. Valla o şampiyon ölecek gibi. Evet, şampiyon öldü. İki pekka attım. Şu iksir toplayıcısını da indirin. Abi şu kral oyalayacak bizi. Bir tane vurun iksire. Tamamdır. Bitti benim işim. Çıkışımı verdim. Tam gaz devam ediyorum. Hızlı bir şekilde. Şimdi şuraya bir tane pekka. Hatta iki tane at. Şuraya bir tane at. Ondan sonra da şuradan da bir kraliçe özelliği bitti zaten. Oraya vurun bir tane, çıkışımı vereceğim. Valla bayağı bir kupa düştüm de hiç umurumda değil. Bu kupalarda da zaten iyi ganimet çıkıyor. Bu kupalarda benim için iyidir yani. Eğer sizler istiyorsanız Pekka'ları atarsınız 3-5 etrafa. Ondan sonra kupa düşmezsiniz yani. Onu da söylemiş olayım. Tamamdır, buradaki madalyaları da aldık. Kaç oldu puanımız? Puanımız 13.369 olmuş. Gayet güzel. Bayağı bir az kaldı. Görüyorsunuz abicim, maksimum yarım saatte bitirirsiniz. Eğer çok yavaşsanız, hero'larınız da yoksa 40 dakikayı 45 dakikayı bulur ama hero'larınız varsa bir iki tane çok rahat bir şekilde fullleyebiliyorsunuz. Görüyorsunuz. Artık bir iki yıldız alayım. Yoksa kupada <laughs> bayağı bir yerlere düşecek. Şöyle etrafa bir iki pekka atın. Bakın bu şekilde de kupa alabiliyorsunuz. Şöyle kralı da atalım abicim. Şuraya bir pekka, içeri iki pekka atalım. Şöyle kraliçenin özelliğine basayım. Koruyucunun özelliğine de bastım. Gayet güzel. Ondan sonra da yıldırımları da şöyle 3 tane atsam orayı indiririz. Güzel. Belediyeyi de alırlar mı? Bari şu kara iksir deposunu bekleyeyim ya. Gelmişken kara iksiri de alalım. Bu şekilde de yıldız almış olduk. Gayet güzel. Zaten ordumuz tam gaz bir şekilde eğitilmeye devam ediyor. Onun dışında madalyası dışarıda olan bir köy bulabilir miyiz? Haydi. Kırma bizi. Haydi haydi, dışarıda mı dışarıda mı? Bir tık içeride gibi ya. Gerçi alırım lan. Evet alırım. Şuraya bir tane at. Bak şuradan da kralı at. O büyücü kulesini umarım alır. İki tane yıldırım attım. Şu havanı da Devok'la alırsak güzel bir şekilde tamamdır. Buradaki madalyaları da aldık. Güzel abicim güzel. Harbiden güzel taktik bulmuşuz. Şimdi bak şurada bir tane dışarıda var.
Ondan sonra şuradan kralı atalım. Şuradan da kraliçenin özelliğini kullan. Bir tane de yıldırım at. Vallahi 49 madalya kaldı da beklemeyeceğim. Çıkışı vereceğim. Devam edeceğim. Zaten 400 puan da almışız. Son kaldı. Vallahi 1300 puan falan kaldı. Onu da hızlı bir şekilde kasalım. Hero'larımız ayakta. Cookie'lerimiz de çıkıyor zaten hızlı bir şekilde. Devam devam devam. İki hesapta da valla bir hesap, ay pardon, bir video çöp olmuştu. Bu şekilde de bahaneyle iki hesapta etkinliği fullemiş olduk. Neyse, hiç üzülmedim önceki hesabın şey olmasına. Hesap diyorum habire. Önceki videonun çöp olmasına hiç üzülmedim. En azından hesaptaki etkinliği <laughs> bitirmiş olduk. Son kaldı iki saldırılık işimiz. Haydi. Konuşamıyorum zaten, dilim sürüşüyor habire. Şuradan kralı at. Sonrasında şuradan kraliçeyi at. Şu dışarıya da bir tane Pekka'yı at. Kral ölmesin. Öldü mü? Neyse, bilmiyorum artık. Buradan 450 madalya daha. Ve son olarak bir saldırı kaldı. Nerede? Şuraya bir Pekka. Şuraya bir Pekka. Merkezde cehennem kulesi yaktım bizi be. <laughs> Neyse, onu da bir devok atalım. Bir iki de yıldırım atsak zaten yeterlidir. Büyük ihtimalle etkinliği fullledik şu anda. Gelelim. Evet, etkinliğimiz bitti. An itibariyle saate bakacak olursak saatte 26'ymış. Yani 26 geçiyor. 3 geçe başladık. 23 dakikada bitirdik. Baya güzel oldu yani. Gayet güzel. Bu şekilde de yani bu taktikle etkinliği fullleyebilirsiniz. Şimdi de geldik fasulyenin faydalarına. Şu yeni gelen ekipmanı alacağız. Onu da bir test edeceğiz. Yani bilmiyorum test eder miyim de. Şuradaki ödülleri de bir toplayalım hızlı bir şekilde. Gel abi en başa. Vallahi rahatlatıcı video gibi. İnşallah bu videoda çöp olmaz. Oyunun sesini kısmış mıyım? Kısmışım. Tamamdır. Buradan kısmış mıyım? Evet, kısmışım. İyi bari. Videoda ses sıkıntısı olmayacak. Gel başa. Buradan ödülleri almaya başla abicim. Vallahi mis gibi. Bir sürü de cevher geldi. Gayet güzel. Al şurayı. Tamamdır, 3100. Hızlı bir şekilde elektro çizmeleri de alalım. Bu hesaba da hayırlı olsun diyelim. Şuradaki dekorasyonuna koyalım abicim. Bizim işimiz dekorasyon değil. Bir baskın madalyalarına bakacağım da yokmuş. Oradan cevher alamıyoruz. O zaman elimizdeki cevherlerle gelin şuradaki elektro çizmeleri bir yükseltelim. Bakalım kaça kadar yükselteceğiz. Pek umurumda değil kaça kadar yükselttim. Verebildiğimiz kadar verelim. Abi bu düşük hesaplarda da şöyle bir sıkıntı var bak. Büyük hesaplarda farklı bir sıkıntı, düşük hesaplarda farklı. Düşük hesaplarda köy binası 11, 12, 13 hesaplarımda mavi cevher yetmiyor. Büyük hesaplarda da işte köy binası 15, 16, 17 hesaplarda da pembe ve yıldız cevher yetmiyor. Ama burada da mavi cevher. Çok gıcık bir şey ya. 8'e kadar yükselttik. Bunu da roket mızrakla kullanırım. Baya güçlü bir ekipman bu arada. Bu ekipmanlarla da orada videoları gelecek. Alıp yükselttiğim zaman gelecektir illaki. Onu da söylemiş olayım. Neyse, bu video benden bu kadar olsun. Bu taktikle beraber etkinliği de çok rahat fulllemiş oluyoruz. Sizler de bu taktiği kullanabilirsiniz. Haydi sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakın ve hoşçakalın.